Karaciğerde toplanırsa da karaciğer hastalıkları oluşur. Bir gün yanıma ankilozan spondilit teşhisi konmuş bir hasta geldi. Bana hastaneden kaçarak geldiğini anlattı. Her altı ayda bir hastanede tedavi gördüğünü, ancak durumunda hiçbir düzelme olmadığını ve sonunda doktorunun metotreksat tedavisini önerdiğini anlattı. Bu önerinin nasıl bir ilaç olduğunu sorduğumda ise ağrıyı tamamen ortadan kaldıran bir ilaç olduğunu anlattı. Doktoru bu tedaviyi kullanmayı ve hastaneden çıkmayı önermişti ona. Ancak bu ilacın bazı yan etkileri vardı. Bunlardan biri de lösemi hastalığıydı. Hasta, doktor bey peki lösemi olursam ne yaparız diye sormuş. Doktorun cevabı, olursan da o hastalığı tedavi ederiz, olur biter demiş. Verilen cevap bu. Sanki ankilozan spondilit tedavi edildi de lösemiye sıra geldi.